Merhaba arkadaşlar. Bugün güvenli kalıyoruz tekrardan. En son burada kalmıştık. Şimdi ne yapacağız? Başkanı. Aa, o çok iyi. Başkanım size vurmaya çalışıyormuş. Hemen öldürüyorum başkanım. Başkanım. Başkan yok ki. Başkan nerede hocam? Hocam başka... Orada Bilal şey konser veriyor. Hocam, o, başkanım kafam patladı başkan. Başkanım. Başkanım sizin kafanızı atlayacağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu sefer başkanı çok güzel kurtaracağım. Başkanım çekilin oradan. Başkanım bakın, limbo yaparak kurtuldunuz. Recep İvedik size öğretmiştir kesinlikle. Başkanım. Oo başkanım. Ucunda ucunda. Ah! Başkanım nasıl atlayacağım size? Şöyle mi atlayayım? Bence böyle güzel olur. Hı. Kameraları çekiyorum, bakın başkanı kurtarıyor. Yeter, yeter, yeter. Başkanı. Başkanı ben yatağa koyuyorum. Orası. Hadi arkadaşlar tekrar devam ediyoruz. Uçuyorum tekrar başkanı. Bakın ayağım değdi orada. Kameralar çekiyor. Şu kadar küçük bir mille başkanı yok ediyor. O zaman benim altına mı girmem gerek? Ah. Evet. Yapıyor muyum? Yaptı. Başkanın saatiniz yok, saatine bakıyorsun. Biraz sıkıntılı yani. Ya başkanım böyle bir şans mı olur? Böyle bir şans mı var? Başkanım alın. Başkanım böyle bir şans mı var gerçekten? Tamam, tam üstüne inecek şimdi. Başkanım. Başkanım çekin. Başkanım kocaman lazeri mi görmüyorsunuz? Lazer de değil. Aa! Ben başkanı öldürmedim. Şimdi başkanı atlıyorlar. Ben de onları atlayacağım. Ah! Nasıl oldu? Çok güzel olacaktı ya. Bir dahakine yaparım. Start, devam ediyoruz.
Evet. Bu sefer çok atlam. Aa, yine mi aynı bu? Ya başkanım. Şimdi sizin beyninizi kullanmanız gerek. Alttan gireceğim yine. Tamam. Hiçbir şey olmaz. Başkanım aferin deyin bana. Başkanım saatiniz yok. Başkanım alın. Başkanım. Başkanın kalbinin üstünden vurdu. Bari kalbinden vursaydınız. O kadar uğraştınız. Yine ben başkanı öldürdüm. Başkan. Bir. İki mi geliyor? İki. Başkanın parasını ben yapmam. Tekrar başkanı kurtarmamız gerekiyor. Sinsi bir atlayış. Başkanım. Oo. Kurtardım ya ben başkanı. Başkanım Rey Mysterio. Başkanı şimdi öldürdük mü biz? Başkanım inin. Başkan yok. Bir daha deniyoruz. Arkadaşlar tekrar deniyorum. Altından gireceğim. Tamam, bu bir. <coughs> Oradan da iki. Şu an ikimiz var. Şimdi başkanı tekrar öldürmeden kurtarma operasyonuna geçelim. Ya başkanım. Aa. Battle Philip Show'a beni alsınlar. Ya başkanım pankartınız sahteymiş. Tabletin içine giriyorsunuz. Bu nasıl bir şey ya? Başkanım sizi kurtaracağım. Bakın ninja hareketiyle. Başkanın parasını tekrardan ben yapmıyorum konuştuğumuz gibi. Şuradan bir atlayayım. Başkanım. Ne yapacağım ben? Kameraya mı giriyorum? Boş kamera. Aa! Başkanım. Çok güzel. Yeah. Sen de havada. Komu geliyor. Bak, başkanım izleyin. Arkadaşlar verdi parayı bana. Bu sefer başkanı ciddiyetle koruyacakmışız. Galiba. Siz başkan değilsiniz ama başkanın oğlu. Ya hepsi bana girecek. Of, ninja gördün. Kafam nereye girdi benim? Şimdi bu oyunda mantıksız şeyler olduğu için şöyle tutabilirim.
Oyun mantıksız çünkü. Siz bana mı ateş ediyorsunuz? Yo, o kafam. Başkan Bey. Öldünüz mü şimdi? <coughs> Hayır, şimdi maaş çekini kim imzalayacak? Başkanım gelin ok. Küçük vur ona. Combo. Hayır. Tamam arkadaşlar, şimdi oyunun bug'ını buldum galiba. Bak bu benim kafamı sıkıyor ya. Alıyorum onu. İtiyorum aşağı. İterken ben arkadan düştüm. Başkanı hayırdır ya. Yoksa maaş çekimi kimse imzalar. Arkadaşlar oyunu sıfırlıyoruz. Evet. Gir bakalım. Buradan devam ediyoruz. Başkanın oğlunu kurtaracağım. Bana girecekler. Tekrar ninja. Oo. Bu sefer kafam çok azıcık girdiği için ninja sayıyorum kendimi. Oyun mantıksız olduğu için tekrardan kurtarma görevini çok güzel biliyorum. Oo. Uçuyormuş. Kafasını kırıyormuş. Yeni başkan siz misiniz? Oo, ben eski başkan istiyorum çünkü peruk takıyor. Peruk takıyordu. Oo! Combo adam düz düştü. Ben neredeyim? Sen başkana mı sıkıyorsun? Başkanım bunu kurtaramayacağım için. <laughs> Başkanım alın siz bunu. Siz bunu bir kafanıza yerseniz anlaşılır. Başkanım. Şimdi size bir hareket göstereceğim bakın. Bu size sıkıyor bakın. Bunu attığımda kaçmanız gerekiyor. Kaçın. Şimdi nükleer bomba atlayacak. Hiç demedi ama patladı. Bam. Sen kaç yaşındasın ya? Kulağına. Yeni bir silah alsam mı almasam mı almıyorum. Çok paramız oldu yani. Birazdan harcarız biz bunları. Evet. Harcayalım. Bıçak gerekiyormuş. Bıçak veriyoruz. Arkaya büyük bir silah koyalım. 6000 istiyor. Bunu alsak zaten coşarız ha. Start. Ben onu biriktireceğim. Tek oyunun mantıksızlığını kullanarak. <laughs> Gerçekten mantıksızmış.
Sen başkana mı sıkıyorsun? Ay, elimden mermi kaçtı. Çok güzel vuracağım. Oo, en iyi yerden geldi. Evet. Ver ver. Yere başka mı gelecek yine? Sizin kafanızı yok edeceğim. <laughs> O hepsini tek attım. Başkanım benim kafam çelikten diyeceğim de başkanım ne yapıyorsunuz? Başkanı kurtaracağım. Başkanım bir mil, bir mil. Oradan bir tane Süpermen size doğru uçuyorsa demek ki kaçmanız gerekiyor. Bak bu bakkala atıyor zaten. Diğeri arkadan vuracak. Oh! Oh, çok iyi değil miydi? Billie Eilish'in konserinde Billie Eilish kurtaran ben uçarak geliyorum. Billie Eilish kaç. Billie Eilish'in kafası gitti. Ay, yukarıda bir şeyler var. Çok güzel bak, mermi geliyor oradan sana. Çok güzel dans ettiğin için sen de Billie Eilish'in uçarak girmem gerekiyor herhalde. Billie Eilish. O. Mermiyi aynı anda vurduğum için ben öldürdüm sayılıyor mu? Uçuyorum. Bak kafa atacağım sana. Billie Eilish Mars'a gitti arkadaşlar. Evet, bir sıkıntımız var. Billie Eilish Mars'ta artık. Mars'ta dizisini izleyelim. Dizi mi film miydi onu unuttum. Uçuyorum bakın, kafa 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 kafa. Çok güzel. Başkanı böyle kurtarabiliyoruz. Billie Eilish ben kurtarmak istemiyorum. Başkanım kaç. Don. Başkanı arabaya tutuyorsunuz şu an. Şimdi başkanı kurtaracağım. Başkanı. Sen neden bakkal atıyorsun bu arada? Aa, taktik yaptım. Zaten yapmıştık da. Bir yapayım dedim. Uçuyorum. Başkanım ben havada uçmayı buldum. Oha, topum gitti. Başkanım siz bu adamları tuttunuz mu yoksa burada kimse duramaz.
Başkanım Bilal için ayağı kırıldı bu sefer. Bilal için kafasını yok ediyoruz. Uçuyorum. Kafa. Aa! Uçuyorum. Merminin tam geliş hızını hesaplamadığım için matematik. Şimdi saatte 50 kilo. Arkadaşlar şimdi yapmam gereken şeyi biliyorum. Şimdi gerçek kroma geliyor. Devreye giriyorum. Başkanım. Önce bunları bir kafa sırasıyla kafa edeceğim. Onları şimdi sıkın birbirinize girsin. Ya başkanım yine buradayız ya. Topuk topuk topuk. Çok atladım bu sefer de. Başkanım size arabayla bir şey mi oldu ya? Başkanın oğlu. Başkanım yine elinizde araba tutuyorsunuz. Başkanım sizi kurtarırsam beni başkanın oğlu yapın. Aa, kurtardım. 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 Hocam kurtar. Oha! Suyu yaptım orada. Ya böyle hayır senin. Senin kafana doğru gireceğim bu sefer. Bir daha da çıkmayacağım. Uçuyorum. Oo. Bana çarptı ama mermi. Tabii ben de normal bir insanım. Yine suyu yaptık. Suyu yaptım geliyor. Evet arkadaşlar Bilal artık yok. Eğilmeni tavsiye ediyorum, eğilmiyor. Hey şimdi beni dinleyin. Başkanı önce bir kurtaralım. Ya. Su. Bu çarparsa başkanım. Sizin oğlunuz olmak istediğim için bunu yapıyorum. Yoksa yapmam asla. Başkanın oğlu uçuyor. Ayağım havada kopacaktı. Evet demek ki bizim istediğimiz gibi olmuyor. Ben yanlışlıkla bastım. Yanlış bastım. Yanlış bastım. Kesinlikle tutamayacağım. Yeter yeter, sinirlendim. Uçuyorum.
Kafam başkanım başkanım şu arabayı tutmasanız oyunun mantık seviyelerine aykırı bir davranış. Yani çünkü mantıksız. Başkanım ben oturuyorum, siz de oturun. Başkan mısın oğlum musun zaten belli değil. Sık sen sık sık arkadan. Arkadan sık arkadan sık. Ya başkanım. <gasps> Başkanım. Şimdi senin kafanı buradan bile aliş. Çekil çekil. Öl. Arkadaşlar kanala like atmayı unutmayın. Görüşürüz.